Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün <laughs> Beykoz'dayım. Plaja geldik sabahın bir köründe. Şu an akşam size bir video içeriği çekeyim dedim. Hatta Twitter'da yazmıştım. Bebek şirketi var biliyorsunuz. Patron bebek, <laughs> Patron Rabia şirketi falan kurmayı düşünüyorum. Adlı bir video olacaktı. Aslında bu konu hakkında evde konuşmak istiyordum. Burada pek rahat konuşamıyorum nedense dışarıda. Evde daha çok her şeyi söylüyorum böyle. Patron Rabia şirketi kuracağız. <laughs> Şirket nasıl kurulur bilmiyorum bu arada. Şakasını yapıyorum ama patron bebek nasılsa Rabia bebek şirketi var biliyorsunuz Patron Bebek'te. Ben de Rabia şirketi kuruyorum arkadaşlar. Rabia şirketi. Bu şirkette her türlü şey. <laughs> Şaka yapıyorum tabii ki de. Bu işin şakası yani. Rabia şirketinde iş olanağınız çok fazla. Şimdi bir dakika. Şöyle size nerede olduğumu göstereyim hemen. Beykoz Diva'dayız, yani sahildeyiz. Aynen. Size sahilin kenarından sesleniyorum. Böyle güzel bir içerik olacağını düşündüğüm için çekiyorum sırf yani arkadaşlar. Böyle plajda, jacuzzi'm falan bu tarafta kaldı. Evet, şirket kurmak hakkında ise belki ileride bir eğlence şirketi falan kurabilirim, <laughs> biliyor musun? Neden olmasın arkadaşlar? Şirket. Şirket ne demek? Şirketin açılımına bakmak lazım. Birkaç kişinin falan birleşimi olabilir şirket. Ya da düşünüyorum düşünüyorum ne olabilir ne olabilir. Tam olarak böyle bir var. Bu videoyu dalga geçmek için falan çekiyoruz. Yani şaka yapıyoruz kendi aramızda. Yanlış anlaşılmasın sakın. Dediğim gibi şirketimde her türlü şey var falan. Yani her türlü iş olanağınız var arkadaşlar. Rabia şirketi. Patron bebek şirketi. Patron bebek çocuklarla ilgileniyor. Peki Rabia neyle ilgilenecek? Bakım ve cilt bakımı ve makyaj öğreteceğim şirketimde. <laughs> Böyle bir şirket kurduk arkadaşlar. Rabia şirketi diye. Öyle işte. Daha ne söylesem. Aslında yüzdüm falan, biraz bir suratım yandı. Beynim de yanıyor olabilir. <laughs> Düşünemiyorum. Aklımda çok fikir vardı bu konu hakkında. Biraz konuşacağımız, eğleneceğimiz. Ama dalgalar sahile vururken hiçbir şey aklıma gelmiyor. Şuraya az önce oturdum ve kayacaktım oradan. Öyle düşünün yani. Gerçekten düşecektim şurada.
Şu an beklemedeyiz. Bu arada Beykoz'un denizi aşırı taşlı arkadaşlar. Şaka bir yana, hani şirket mirket şaka bir yana. İnşallah ileride olur diyeyim de öyle bir şey mümkün değil herhalde, bilmiyorum. Yani hayırlısı ya arkadaşlar ama şaka bir yana adı neydi? Beykoz'un bu Kadınlar Plajı'na geldik. Haftanın 2 günü açık. Şirket vesilesiyle o su buraya kadar geldi. Oha baksanıza. Su buraya kadar geliyor şu an. Var ya bu dalgada nasıl yüzerim, nasıl nasıl. Aşırı. Ben zaten yüzmeyi biliyorum. Neyse işte buranın denizi aşırı dalgalı.
Getirme tamam.
Orada dışkı falan gördük denizde, o kadar yani. Giriş ücreti 30 TL verip giriyorsunuz. Çok ucuz aslında şey olarak. Ama 30'u da vermesek güzel olurdu aslında ama neyse. Çok taşlı ve biz memnun kalmadık. İlk defa geldik. Bir daha gelmeyi düşünmüyoruz arkadaşlar. Bilmiyorum neden. Yani düşünmüyoruz bir daha gelmeyi. Taşlı ve lavaboları çok şey kirli arkadaşlar. Haftanın 2 günü kadınlara varmış galiba. Biz de ilk geldik. İlk ve son olacak bu. Dalgaya baksanıza. Uuu, feci geliyor. Bir de sabah çok iyiydi. Soğuktu su bu arada. Hava da sıcaktı. Bu sefer su sıcak. Bu sefer su sıcak. Oha çok feci geliyor. Bu sefer su sıcak arkadaşlar. Hava soğudu. Böyle bir şey oldu. Ben bu arada yanmamak için güneş kremi vücuduma da sürdüm. Suratıma da sürdüm. Sabah işte sabahın köründe geldik buraya. Dediğim gibi sabah iyiydi. Zaten az uykuyla duruyordum. Ama ben genelde yani biz Sarıyer'in plajını daha çok şey yapıyoruz, beğeniyoruz. Şey olarak. Öyle yani arkadaşlar. Diğer hafta içi de karışıkmış galiba. Ben karışığa da girebiliyorum aslında ama tabii ailemle beraber geldiğim için sadece bayanlara özel geldim. Mesela deniz gördüğümde haşamam varsa giriyorum ona zaten. Böyle de bir şeyim var. Aşırı dalgalı. Ama sörf, mesela sörf yapabilecek kadar değil. Bir insan sörf yapamaz bu dalgada bence. Baksanıza. Şu an karışığa geçti işte. Saat 7 oldu, akşam 7. Öyle arkadaşlar işte. Biz de şu an bekliyoruz. Gideceğiz. Şirket hakkında konuşacak. Şirket arkadaşlar, şirket her türlü yani küçük şirket, büyük şirket olarak bence ikiye ayrılıyor ya da orta, hem küçük hem de büyük olarak ya da orta büyüklükte de üçe ayrılıyor olabilir şirket yani.
Bu arada şarjım çok az. Ona rağmen size video çekmeye çalışıyorum. Söylediğim gibi denizde dışkı vardı. Hepsini söylemek istiyorum. Bütün her şeyi söylemek istiyorum. Denizde dışkı gördük ve ben denizden çıktım arkadaşlar. Ama çok yüzdüm yani şey olarak. Sonrasında ondan böyle 3-4 saat sonra falan tekrar girdim. Öyle bir şey olmadı. Görmedim yani. Görmedik, duyulmadı, etmedi. Böyle yüzdüm falan yani. Ama öyle dalgalar falan geliyor ya mesela. Bir an böyle ileriye gittim. Seviyesi yükselmeye başladı akşama doğru. Yutacakmış gibi olduğu için o feci. Yutacakmış gibi olduğu için arkadaşlar ben biraz daha ortalara geldim. Normalde bu şey ipe kadar gidiyorum, bu şey ipin olduğu yere kadar gidiyorum. Bu çizgi var ya, oraya kadar gidiyorum. Yüzme de bildiğim için. Ama deniz seviyesi yükseldi. Ben biraz tırstım açıkçası. Deniz içine çekiyor böyle. İçine çektiği için de biraz bu tarafa geldim. Güzeldi bayağı bugün ya. Yanmadım da, güneş kremi falan sürdüm. Bayağı güzeldi aynen. Şirket kurmak hakkında da şirket ama ciddi konuşmak gerekirse mimarlık üzerinden gitseydim belki böyle bir ihtimal olabilirdi ama gittiğim bölüm üzerinden sadece çok kısıtlı alanlar var ve şirket gibi bir şey olmuyor. Öyle arkadaşlar işte, kısıtlı yani bence, bana göre. Öyle düşünüyorum. Ya şey olarak burası mesela piknik yapmak için falan güzel yer. Zaten burada tabiat parkı var. Onun haricinde denizini beğenmedim. Çok taşlı. Bir daha da gelmeyi düşünmüyoruz mesela. Yani öyle. Makyaj malzeme hiçbir şeyimi getirmedim bu arada. Glossum belki çantamda varsa glossumu süreceğim. Şirket kuralım, takipçilerim de şirketin üyeleri olsun falan, şaka. Rabia şirketi. Rabia. 4 harfi, 4 4 sayısıyla Rabia. Ben var ya denizde köpek balığı gelecek diye o kadar korktum ki. Hayır gelmez ama ben belki gelir diye korktum. Benim her şeyden bu kadar korkmam peki. Şimdi kulaklığımı takacağım, biraz müzik dinleyeceğim, kafayı bulacağım, kafamı bulacağım birazcık. Birazcık. Öyle arkadaşlar işte. Kombinim de bu şekilde. Ne bulduysam onları giydim. Yine her zamankisi gibi. Ne bulduysam onları giydim. Çok şey, tuvaletler çok pis ya gerçekten. Hep kum ya gerçekten. Midem bulandı benim.
Çok dalgalı böyle içim boğuluyor sanki bu dalgadan dolayı. Normalde denizlerde böyle olmuyor. Bu Beykoz'un denizinde bana karşı bir garezi falan var. Cinsi varmış gibi. İçim falan böyle sıkılıyor burada. Nedense bilmiyorum. Araştırmak lazım. Rabia şirketi. Şirketime hoş geldiniz. Şirketim binasız arkadaşlar. Biz sanaldan şirket kurduk. Şaka. Şaka yapıyorum arkadaşlar tabii ki de. Kanalım var işte. YouTube kanalım var. Twitter'ım var. Bu şekilde. Öyle şirket mirket yok. Dalgaların sesi gerçekten çok iyi arkadaşlar. Müzik dinleyeceğim biraz. <gasps> Üstüme kadar geldi şaka gibi. İşte böyle arkadaşlar. Kendi şirketimi kuruyorum diye bir video başlığı koyacağım. Tabii ki öyle bir şey ileride dediğim gibi bakın olabilir. Neden olmasın? Herkes yapıyor. Ben de yapabilirim ama şu anlık öyle bir şey yok. Rabia şirketi. Şu an sadece dalga geçiyorum şu an. Bu şekilde. O zaman kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğenip bildirimleri açıp güzel yorumlar yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz.